Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında.
Bak ben de.
Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Çok iyi.
Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında.
Aldım.
Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtında. Yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında. Bilmiyorum hiç kimseyi. Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin parkında. Nedense biz kaybediyoruz ama bir şekilde
Helal.
Helal.
hallediyoruz. Nedense biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Sen de.
Çıkar bir karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Helal.
Benim maçta telefon
Yalnız geçirdiğim geceleri her şeyini gençliğimin ardında. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aklım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Balkon.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonumu açıp belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bana anlarsın. Çok geç olmadan bu lanet kader yazılmış alnıma daha doğmadan. Bak sen neler düşündüm yaptığımda. Her gece kabusla mapustaki sözüm arasında Lambo Brabus'la dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmek.